Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yakalaması kolay fowl yani kuş eti konumlarına göz atacağız. Bu videoyu I Am Loser adlı arkadaşımızın isteği üzerine hazırladım. Sizin de istediğiniz ya da merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. En kısa zamanda videosunu çekmeye çalışırım. Bir de bu tanıtımdan sonra video slide olarak ilerleyecek. Slide'da hangi konumda kaç tane fowl bulabileceğinizi gösterdikten sonra bu kuşları en kolay şekilde nasıl yakalayabileceğinizi gösterdim. Eğer Venti, Ganyu ya da Diluc'a sahip değilseniz son kısmı mutlaka izleyin. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. İyi seyirler. Eğer videomu yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.